Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz bu, yani seferdeyken tatavvu, sünnet namazları kılma. Tatavvu, yani hangi sünnetleri kılabiliriz, hangi sünnetleri kılmamamız sünnettir bu sefer. Onu anlatsak daha iyidir yani. An Hafs ibn Asım kal. Hafs bin Asım diyor ki, Safere İbn Ömer radıyallahu anhu. İbn Ömer diyor sefere çıktı. Fekale dedi ki sahibtun nebiyye. Hazreti Ömer'in oğlu dedi ki Abdullah, ben peygamberle beraber arkadaşlık yaptım, yolculuk yaptım, birlikte olduk. Felem erehu yusebbihu fis seferi. Seferde farz namazların dışında sünnet kıldığını ben hiç görmedim. Yani bu hangi sünnet? Revatip olan sünnetler. Yani öğle namazıyla ilgili olan ön, son, ikindi namazının ön sünnetleri, akşam namazının ön sünnetleri, yatsı namazından sonraki mesela sünnetleri İbn Ömer diyor ki ben hiç görmedim yani peygamberin bunları kıldığına dair. Ve kâle Allahu azze ve celle zikru, Allah da Kur'an'da bize diyor ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Rabbimiz de Kur'an'da bize öyle diyor. Sizler için Muhammed Mustafa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'de o sizler için güzel örnektir. Ve fi lekad kâne lekum fi Resulillah usvetun hasene. Yani usve-i hasene, tarik-i hasene, yani güzel yol, güzel efal, güzel uyma. Peygamber bizim için güzel örnektir. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın yaptığı her şey güzel. Ona, o güzele uymamız lazım. Allah bize diyor ki Resulullah sizler için güzel bir örnektir. Resulullah'ta sizin için güzel örnekler de vardır o anlama veya peygamber sizin için güzel bir örnektir. Ne yaptıysa ona ne yapınız? Ona uyunuz. Ayeti kerimesinde yani burada Abdullah bin Ömer diyor ki Allah diyor bunu söylediğinden ötürü Peygamber aleyhissalatü vesselam benim için örnektir. O seferdeyken farzlar dışında o kılmadı, benden kılmam dedi yani. Bunu bize intikal eden yani Buhari 1101. Hadis, Müslim 690 689. Hadisten. Ve li Müslim'in an Hafs bin Asım, yine aynı rivayette Hafs bin Asım'dan geliyor. Kale diyor ki İbn Ömer, sahiptu İbn Ömer'e fi tariki Mekke. Mekke yolunda diyor ben İbn Ömer'le beraber arkadaşlık yaptım. Kale fasalla lena zuhra rek'ateyn. Dedi İbn Ömer bize yani iki rekat namaz kıldı. Yani öğle namazını iki rekat kıldı. Thumma akbele ve akbelna ma'ahu. Sonra diyor o da döndü, biz de onunla beraber döndük. Hatta ca'e rahlehu. Yani şeyine geldi. Kendi yani yükünün yanına geldi. Ve celese ve celesna ma'ahu. Oturdu, biz de onunla beraber oturduk. Fehanet minhu iltifatetun. Şöyle yani böyle bir anlık etrafına baktı. Nahve haysu salla. Yani o namaz kıldığı yere baktı.
Fera'a nasen kıyamen. Baktı bazı insanlar odur ayakta namaz kılırlar. Fekale ma yasna'u haula. Bunlar da ne yapıyorlar? Kultu yusebbihun. Dedim sünnet kılıyorlar, namaz kılıyorlar. Kale lev kuntu musabbihan la etmemtu salati. Dedi eğer ben sünnet kılacaksam ben namazımı tam kılardım. Yani öğle namazını 4 rekat kılardım. Ondan sonra da sünnetleri kılardım yani. Yebne ahi dedi. Kardeşimin, yeğenim dedi. İnni sahibtu Resulullah fi sefer. Ben peygamberle birlikte seferde musahabet ettim. Yolculuk yaptım. Felem yezid ala rekateyn. Peygamber aleyhissalatu vesselam seferdeyken 2 rekattan fazla kılmadı. Hatta kabedehullah. Ta ki vefat edinceye kadar. Ve sahibtu Ebu Bekir'in, Ebu Bekir'le beraber de diyor yolculuk yaptık, sefere çıktık. Felem yezid ala rekateyn. O da bu dörtlü rekatlı namazları 2'den fazla etmedi. Hatta kabedehullah. Ebu Bekir Siddik de vefat edinceye kadar. Ve sahibtu Ömer'e, ben Ömer'le birlikte de yolculuk yaptım, babasıdır. Felem yezid ala rekateyn hatta kabedehullah. Vefat edinceye kadar yolculukta farz namazları, o kasır olunan namazları 2 rekattan fazla kılmadık. Sümme sahibtu Osman'e, Osman'la beraber yolculuk yaptım. Felem yezid ala rekateyn hatta kabedehullah. Osman da hakeza yolculukta 2 rekattan fazla dörtlü namazları kılmadı. Ve kad kâlallahu Teala, Cenab-ı Allah diyor ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ usvetun hasene. Ahzab 21. ayeti kerimede bu ayeti okudu. Resulullah sizin için güzel örnektir. Peygamber ne yaptıysa o bizim için güzel örnektir. Peygamber bunu yaptı. Sonraki gelen sahabe peygambere uydu ve bizim de bu konuda onlara uymamız lazımdır dedi. Bunlar yanlış yapıyorlar. Bunlar doğru yapmıyorlar. Bu rivayeti de bize alan Müslüm 689, 694 de yine bu rivayeti bizlere Müslüm almıştır. Onun için yani bu tabii ki farz değil. Yani illa böyle yapacaksın. Bu farz değildir. Eğer kasır kıldığın zaman yani o zaman ne yapman lazım? Daha diğer sünnetleri terk etmen sünnettir bu sefer. Bu sefer peygamberin yaptığını. Yok eğer tam kılarsan, kendin dese ki benim için ben arabayla gidiyorum. Herhangi bir yorgunluk yoktur. Bir yorgunluk mazeretim de yoktur. Namazını tam kıldın, diğerine kılarsın. Çünkü bu farz değil. Yani illa yapacaksın, yapmadığın zaman günahkar olursun. Öyle değil. Bu mubah olan bir fiildir. Eğer birini yaptığın zaman, o bir sünnete tabi olduğun zaman o diğer sünnetlere de tabi olmak zorundasın, uygulamak zorundasın. O namazın, o ibadetin hazzını, o ibadetin normal yani sevabını tam almak için لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولَّهِ usvetun hasene. Peygamber sizin için güzel örnektir. Peygamberde sizin için güzel örnekler vardır. Bunlar hepsi peygamberin yapmış olduklarıdır. Bizim için de güzel örneklerdir. Resul ne yapmışsa biz de öyle yapmamız lazımdır. Tabii ki bu anlattıklarımız hangisidir? Revatip sünnetlerdir. Namazlarla ilgili olan, namazlara bağlı, farz namazlara bağlı olan sünnet namazlar, onların hali, durumu, hükmü, yani seferdeyken, yolculuktayken hükmü budur. Bu sünneti yani kişi uygulasa daha iyidir. Alimler öyle diyor. Yani mesafeyi kasır mesafesinde sünneti uygulamak daha iyidir. Yani kasır yapmak efdaldir tam yapmaktan. Bunu size söyleyeyim. Ama birisi dese ki yok ben kendime tam kılıyorum. Eyvallah, yine kendine bir şey demiyoruz. Lakin o sünneti terk etmiş olur. Çünkü peygamber daimen kasır kılmıştır. Bizim de peygamber sünnetine uymamız en güzelidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.